Türkiye'de şu anda sıkıntısızca liyakatla idare edilen bir siyaset veya bir iş veya bir devlet kurumu var mı diye sorduğunuzda belki iyi kötü var diyebilecekleriniz var ama geri kalan neyse savunma sanayi herhalde iyi kötü iyi gidiyordur diye düşünmemiz lazım diye düşünüyorum. Orada da bir sürü laflar çıkıyor ama hadi onu kabul <laughs> edelim. Ondan sonra şeye baktığınız zaman ekonomiye, yönetime, madenlere, şuna buna iyi giden hiçbir şey yok.
Peki ya toparlayabilecekler mi?
Şimdi geldik, çok affedersiniz, zurnanın zırt dediği yere.
Evet.
Tayyip Erdoğan toparlayabilecek mi? Toparlanmanın iki çaresi var. Bir, Tayyip Erdoğan birdenbire, hakikaten birdenbire çok az bir ihtimalle, bu lafımın altını çizeyim, çok az bir ihtimalle 2019 seçimlerinden sonra yaptığı Türkiye İttifakı çağrısını tekrar yapar. Teknokrat bir hükümet kurar. Yani bu şeyden kayırılan insanlardan değil, ciddi partisinin dışından sadece şahsi...
Zaten bakanları öyle değil mi şu anda?
Olur mu öyle şey canım? <laughs> Yani şimdi baksanız ona şahsi yakınlığı olmayan kimseyi göremiyorum. Veya seçilme kriterleri
Ha, siz gerçek anlamda liyakattan bahsediyorsunuz. Okay.
genel olarak yani böyle bir şey yapsa ve seçilecek milletvekilleri de bakanlar da meclisin onayına sunulsa, orada bir tartışılsa, programları anlatılsa, bu tekrar söyleyeyim, binde bir ihtimal bunu yapması. Binde bir. Binde bir ihtimal midir? Binde bir ihtimaldir. Yapar mı? Buradan Türkiye düzlüğe çıkabilir. Bu olmazsa muhalefetin kendini toparlayıp süratle hiçbir mazerete sığınmadan erken genel seçimi zorlaması lazım. Erken genel seçim olmadan Türkiye'nin düze çıkması zor. Ha, erken genel seçimle de düze çıkar mıyız? Onu da ayrı konuşuruz da hiç olmazsa bugünkü durumdan %100 daha iyi.
Merak ediyorum. Şimdi Erdoğan, hani, onu yapar mı, dediniz. Belki yapmak hani, şu nasıl anlatayım? Belki yapmayı düşünecektir ama şimdi 22 sene, bir de ondan öncesi belediye var, onu saymıyorum bile. Çok uzun bir iktidar süresi. Yani neredeyse siz çeyrek asra hükmetmişsiniz. Ya, böyle bir gücünüz kalmış olabilir mi artık? Hani, mesela ya dur ben yeniden dipten geleyim de işte şunu koyayım da bunu çıkarayım, bunu alayım. Ya, böyle bir güç kalmış mıdır insanda veya Erdoğan'da?
Bütün sorunun temel soru bu sorduğunuz. Şimdi burada Erdoğan'ın hakikaten samimi bir devrimci, tırnak içinde devrimci olup olmadığını, ilk baştaki konuşmalarındaki gibi hukuk devletine inanıp inanmadığını, bu saçma sapan güvenlikçi politikalarda devam edip etmeyeceğini, buna teşebbüs edip etmemesini de göreceğiz.
Buna teşebbüs eder ise o zaman meclisteki başka partilerden, ki bunun içinde CHP de olabilir, veya yeni bir seçimden sonra oluşacak meclisten bambaşka bir destek alabilir ve öyle yürür. İşte anayasayı getirebilir. Nasıl yapabilir bunu? Kendi yetkilerini kısan, parlamenter rejime yaklaşan, meclisin yetkilerini arttıran bir anayasa değişikliğini o teklif edebilir. Bunları yapabilir mi? Tekrar söylüyorum, binde bir.
Hımm.
Temenni ediyor muyum yapmasını? %100 temenni ediyorum.
Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ben, işte, 2 gün önce Londra'ya çekime gittim. Orada Türk iş adamları artık inşaat sektöründe çok ciddi, aktifler. Son 5 yılda 250.000'e yakın Türk maddi gücü, imkânı olan, Türkler çok fazla oraya taşınmışlar. Şimdi şunu düşünelim, aslında burada o insanlar iş yapan, işte, çoluğunu çocuğunu okutan ve burada belli bir maddi hareket sağlayan bir aslında kitleydi. Nitelik olarak etkisi yüksekti. Bir manada para gitti aslında. Şimdi biz diyoruz ki, yani daha biz, hani biz kendi şeyimiz, para sahibimiz gitti. Biz diyoruz ki dışarıya gelsene Türkiye'ye.
Gelmeyecek.
İşte nasıl olacak?
Gelmeyecek. Yani o binde bir olursa olacak. O binde bir olmadığı takdirde muhalefetin mutlaka en geç gelecek sene Türkiye'yi erken genel seçime zorlaması lazım. Olmayacak Bahar Hanımcığım. Mehmet Şimşek Bey'in ki sanki futbolcu, teknik direktör transfer ediliyormuş gibi dışarıdan ricayla getirildi. Ne yaptığı belli değil. IMF programı uygulamaya çalışıyor ama IMF'nin kaynakları olmadan IMF programı uygulamaya çalışıyor. Ben ekonomi okudum. Şimdiki Boğaziçi Üniversitesi'nde. Bu birinci sınıf ekonomisi. Yani 101, ekonomi 101. Bu ekonomi 101'de bütün yaptıkları efendim tüketimi kısalım. Tüketimi kıstığımız zaman biraz da doları bastıralım. Ondan sonra da enflasyon düşsün. Arkadaş, kendiniz söylüyorsunuz, o arada büyüme de düşecek. Siyaset büyüme düştüğü anda tepe taklak olur. Siz bu enflasyonu makul seviyelere getirirken doğru üretim politikalarıyla, doğru kredi politikalarıyla mutlak surette Türkiye'de yatırımı ve üretimi arttırmanız lazım. Yani ne yapıyorlar biliyor musunuz şimdi fiyatı düşürmek için? Çok basit bir örnek vereceğim. Manava gittiğinizde 10 kilo patates var. Fiyatı 20 lira diyelim patatesin. Ben senin cebindeki parayı alayım ki o 20 liralık patatese mecburen daha az para ver, onlar da sana daha ucuza satsınlar. Bu bir yol. İşte bugünkü yanlış yol. Bir çare daha var. Üretimi ikiye katlarsınız. 10 kilo yerine 20 kiloyu koyarsınız. 20 kiloyu satmak için fiyatını düşürmek mecburiyetindedir insanlar. Bilmiyorum anlatabildim. Yani üretim ağırlıklı bunları yapmanız lazım.
Mehmet Şimşek için kesin kanaatimi kesin söyleyeyim. Orada hiçbir tereddütsüz Mehmet Şimşek hiçbir şey beceremeyecek. Çok kat'i konuşuyorum yani. Nedir çünkü konuştuğumuz konu Bahar Hanım? Sizin hayat pahalı ekonominin bozukluğu demek, sizin bizim gibi insanlar için cari açığın durumu, ne bileyim ben emisyondaki M1, M2'nin miktarının ne olduğu vesaire falan değildir. Bunlar bizi alakadar etmez. Biz gelirimizle rahat geçinebiliyor muyuz? Ona bakarız. Geçinme dediğimiz zaman yeme içmenin yanı sıra işte okul ücretleri, kiralar vesaireler, bunlara bakarız.
Tabii ki.
Bunların hiçbirini düzeltemeyecek.
Ya, çok enteresan, gıdayı da mesela, yani, aylardır dilimde tüy <chuckles> bitti. Avrupa ve Amerika'nın neredeyse temel şeyidir, olmazsa olmazı diyeyim, hani, gıda fiyatının düşük olması. Marketleri de mesela gezdim. İçki de bayağı ucuz, gıda da çok ucuz.
Her şey daha ucuz.
Yani ve bir de bu arada çok da çeşit var. Yani anormal bir çeşit.
Tabii.
Biz böyle, hani, 70'lerin şeyi gibi, komünist rejimi gibi 2-3 çeşit filan böyle kısıtlı ve aşırı da pahalı. Yani üretim de mi yok o zaman bir yanıyla? Niye biz gıdayı bir şey yapamadık?
Tabii yok. Bakın, tabii bakın Avrupa'dan örnek verdiniz. Covid zamanındaki o duruma dönelim. Orada fiyatlar bir ara yükselmesinin sebebi tedarik zinciri bozuldu. Mallar az gelmeye başladı. Böyle bir durum olduğunda ekonominin de bozulmaması için devlet insanlara tüketmesi için para verdi.
Hımm.
Yani Amerika'da, Avrupa'da, Fransa'da, Almanya'da oturduğunuz eve bir çek geldi. Git bunu harca. Esnaf dönsün diye.
Hı hı.
Şimdi çok güzel anlattınız. Bizde de 5 tane ya 15 tane diyelim peynir fabrikası olmasa da hayvanlar kesilmiş olmasa, sütü doğru dürüst üretiyor olsak, 15 değil de 25 tane peynir üreten olsa, Türkiye'deki süt üreten inek veya sığır inek miktarı bugünün 3 misli olsa, bu fiyatlar yükselir mi? Üreteceksiniz Bahar Hanım, üreteceksiniz. Burada bunun haricinde de teknik bir konu ama para arzını sirkülasyondaki yani tedavüldeki para miktarını da sınırlayacaksınız. Bunları tüketim kredilerinden değil, para miktarını sınırlayacaksınız. Biraz da serbest bırakın. Bunlar yapamaz.
Evet.
Yani Mehmet Şimşek yapamaz diyorum size. Ekonomi 101.